Yüzün çok güzel yüzün. Bak bakayım. Hop yavaş yalnız. Bak buraya çıkarken bunun köşesine basarsan kızım devrilebilir. Merhaba.
Baba.
Arkadaşlara da merhaba diyeceğim mi?
Baba.
<laughs> Yüzünü bir gösterebilir miyim senin? <laughs> Çok güzel görünüyorsun. Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi...
Hatırlıyorsun biz yılan gördük.
Evet arkadaşlar yılan gördük ama fotoğrafını da çekemedik, videosunu da yapamadık. Tam nerede gördük? Şurada. Aquapark'tan çıkarken odaya doğru gelirken gördük orada. Otelin içinde hem de yılan. Böyle 1 metre kadar vardı boyu. Değil mi? Şu kadar vardı Elif. Ama çok ince bir şeydi. Çok ince ve uzun bir yılandı.
Buraya kadar.
Evet. Daha büyüktü canım, ondan daha büyüktü. İnce uzundu. Bu kadar vardı.
Hayır.
Hadi şimdi arkadaşlar oteli gösterelim.
Evet.
Değil mi?
Sana gideceğiz sol.
Sonra oteli gezelim arkadaşlar. Şimdi size oteli gösterelim. Her yerini şöyle gösterelim otelin. Resepsiyonu, işte restoranı, ondan sonra hamamı da gösterelim.
Plazamı. Ve plazamı.
Ne o plajı mı?
Plaz.
Plus? Anlamadım ne dediğini kızım.
Bunun adı Deniz.
Aa, plajı, plaj diyorsun. Plajı da gösterelim. Plaja da gidebiliriz de bu saatte ama transfer yok plaja. Plaj arkadaşlar şurada ileride. Plaja gündüzleri buradan şey gidiyor. Böyle küçük arabalardan gidiyor. Plaja öyle gidebiliyorsunuz da biz bugün gitmedik plaja.
Bunda konser biz yapacağız.
Aa, bu akşam Elif orada mini diskoda oynayacak değil mi?
Yine gidecek.
Ve Elif'in tişört var. Merhaba.
Merhaba. Bir de Elif'in tişört yapacaklar. O tişörtü verecekler. Bak hala yüzüyorlar havuzda, görüyor musunuz?
Çünkü şimdi sıcak değil.
Evet. Arkadaşlar otel gerçekten bina olarak çok güzel bir otel. Ama maalesef işletmesi çok kötü otelin. Hiç memnun değiliz. <laughs> Değil mi? Şimdiye kadar birçok otele gittik.
Temiz değil.
Hatta videosunu yapmadığımız başka otellere de gittik ama gerçekten burası fiyatına göre baktığımız zaman hiç memnun değiliz.
Hiç temiz değil.
Değil, hiç temiz değil.
Kedi başka.
Bakın Elif bile söylüyor hiç temiz değil.
Evet.
Evet maalesef.
Kedi.
Maalesef öyle. Bir de ismi de şey Amara. Şimdi ismini düşündüğünüz zaman bekliyorsunuz ki çok güzel bir kalite ama maalesef öyle değil. Hadi gidiyor muyuz? Bir gezelim bakalım, gösterelim arkadaşlar. Yani hatta şuradan şöyle başlayabiliriz, otelin ne kadar kirli olduğunu göstermeye bakar mısınız? Şurada odaların balkonları buralara atmışlar ve hiç kimse de bunları temizlemiyor. Yani hadi şuralar falan temizlenmemiş, ona bir şey demiyorum da şu çöplerin hiç olmazsa alınması lazım.
Ama neden insan bu? Neden?
Ha, insanlar atıyorlar artık onu, tamam.
Neden?
Onun açıklaması yok.
Neden?
İnsanlar pis, insanlar atıyorlar. Hadi onu anladım. Ama hiç olmazsa odayı temizleyen personelin şunları alması lazım.
Çay.
Ama maalesef çok pis. Çok koşturmaca yok, acele etmece yok. Babacığım yarış yok, yarış yok, yavaş. Ama öbür asansöre gideceğiz Elif, gel. Tabii tabii. Bu karanlık yalnız burası değil mi? Şöyle daha güzel oldu.
<laughs> Cucu. Arkadaşlar biz 3. kattayız. Otel zaten 3 katlı. Ama çok büyük bir otel aslında. 500 odaya yakın odası var. Bizim bildiğimiz kadarıyla 500 oda civarında odası var. Karanlık yalnız değil mi? Artık sadece fotoğraf çekenler kalmış dışarıda, baksanıza. Nasıl? Bir kat daha ineceğiz. Hamamdan başlayacağız önce. Biz fazla geldik galiba ya. He? Bu tarafa gideceğiz. Gel o zaman bu tarafa gideceğiz. Bence doğru gidiyoruz değil mi? Bu tarafa doğru. Doğru gidiyoruz bence. Buralarda salonlar var galiba. Toplantı salonları. Çünkü kışın burada çok fazla seminer oluyor bu otelde. Bak ha, burada otelin kroküsü var. Bak. Karanlık gerçi ama. Şöyle gösterebiliriz. Ha, bizim oda bak şurada. Şurada. 3. katta.
Neden bu burada iş?
Aa, önceden bak böyle aquapark yoktu burada. Görüyor musun? Normal kaydıraklar vardı. Şimdi değiştirdiler. Amara aldıktan sonra biraz değişiklik yaptı. Almış, değişiklik yapmış ama gene de fayda etmemiş. Maalesef. Çalışmıyorlar iyi. Burası da hamam. Aa, burada kapalı havuz var kızım. Kapalı havuz var. Gel. Heh, kapalı havuza bakacağız. Gel. Belki yarın kapalı havuzda da yüzebiliriz Lera. Oo, ne kadar güzel. Var mı balık? Aa, balık da varmış. Güzel, çok güzel. Ama çok az balık var değil mi? Güzel yalnız akvaryum.
Bak
Her zaman kapalı havuzlarda daha fazla klor var. Çünkü ortam sıcak olduğu için bakteri... Oo, bunlar çok büyük. Gözlere bakar mısın Elif? Gözlere bak, gri gri gözler.
çok değişik.
Kaç tane? Bayağı çok var yalnız.
Evet bu.
Oo, bir tane kocaman var, görüyor musun Lera? Gördün mü? Bir tanesi kocaman. Aa, jacuzzi ama tek tarafı çalışıyor jacuzzi'nin. Aslında bu saatte kapalı olması lazım. Kapalı havuzun kapalı olması lazım bu saatte ama demek kapatmamışlar. Bir şey mi söyleyeceksin? <laughs> Ne söyleyeceksin söyle.
Like unutmayın koymayı.
Like unutmayın koymayı. Elif artık benimle yarışıyor bu konuda. Kim unutmayacak da söyleyecek diye. Oo, burası karanlık ama bir de sessiz olmak lazım herhalde. Burada soyunma odaları var galiba. Ha, burası şey. Burası relax odası Elif. Dur bakayım. Çok güzel.
Pis pis.
Burası da hamam. Kimse kalmamış galiba hamamda. Ama güzel hamam. Hamam güzelmiş yalnız Lera.
Burası sıcak değil.
Galiba tek hamam var değil mi burada? Kızlar erkekler ayrı değil. Bayanlar erkekler aynı. Kızım bu tarafta da masaj odaları var herhalde. Hiç gerek yok daha ileriye gitmeye. Gel. Gel babacığım. Gel dönelim geriye. Güzel yalnız değil mi? Atmosfer güzel. Normal. Yalnız hamam çok sıcak değil hamam. Böyle.
Evet, tabii ki. Açalım sıcak.
Kapı açık, onun için sıcak değil. Ne yazıyor orada bak. Burada konferans salonları var. Kafe, Viyen, sinema da varmış burada. Bir de oyun odası varmış. Kızım bilmiyorum ki var mı yok mu sinema. Hadi gel gidelim, böyle gidelim ileri o zaman. Gel. Görelim bakalım. Çok uzun yalnız ha. Ne var burada bu kadar? Şunların hepsi konferans salonu galiba. Daha ileride. Oyun odası falan filan. Aa, burada bak sinema var bak. Bence hiçbir şey yok şu anda. Boş. Boş boş.
Boş ve karanlık ve pis kokuyor.
Oo. Boş. Bowling de var bak. Bowling var. Aa. Çok iyi. Bunun için jeton alıyoruz herhalde oradan. Oo, bowling var. Çok güzel Elif. İstiyorsan oynayabiliriz.
Kaldı.
İster misin? Bakacak mı? Dur göstereyim sana. Hoppa. Kaça kadar açık acaba? Bakalım şimdi. Ha, soralım mı kaça kadar açık?
Evet.
Elif istiyor oynamak. Elif bak oyuncaklar da var burada. Yemekten sonra gelebiliriz eğer istiyorsan. Tamam. Oo, bak güzel yapmışlar şeyleri. Bak burada bilardo da var Elif. Bu tarafta da bilardo var. Yalnız alan çok büyük otelde. Evet, fitness var burada. Koşu bantları var. İstiyor musunuz? Siz zaten bugün sabah koşmamışsınız. Onun için bence burada koşabilirsiniz. 8'e kadar açık mı? Aa. Hadi gel. Hadi gidiyoruz yukarıya. Elifçik. Burada da şey var. Konferans salonu. Gel. Şuradan asansörle çıkalım Lera. Sıfıra basacaksın. Bak. Burası da güzel. Yok şeyi güzel. Otelin aslında bina çok güzel. Çok iyi yapılmış ve çok geniş bir alan. Ve aslında kullanılan malzeme de güzel.
Ama çok
<laughs> Anladık Elifçik. Tamam, söyleyip durmana gerek yok. Hadi gel şu lobiyi de bir gezelim bakalım burada neler var.
Bravo, bravo.
O bak Atatürk büstü koymuşlar. Tebrik ediyoruz. Atatürk büstü gerçekten güzel olmuş. Ben başka otellerde görmemiştim böyle bir şey. Burada yapmışlar. Ha, biz lobide bu tarafa hiç gelmemiştik değil mi?
Hayır.
Ha, burada ileride de odalar var. Lobi buraya kadar. Buradan havuza çıkıyorsun Elif.
Oh, dışarıya çıkınca nasıl sıcak değil mi birden? Suratına çarpıyor sıcak. Sıcak, gerçekten sıcak. Biz normal havuzda bugün hiç yüzmedik aslında. Normal havuzda da yüzebiliriz. Lera bak, şu karşılar da oda.
Oo, çok değişik.
Evet. Balkondan direkt havuza atlayabilirsin.
Değişik ama olur.
<laughs> Aslında evet yani güzel
Bence güzel. Akşam çok güzel.
ama bence bizim oda daha güzel. Çünkü denizi görüyorsun odadan. Değil mi Elif?
Evet.
Hangi oda daha güzel? Bizim oda mı yoksa bunlar mı?
Değişik.
Değişik. Bak burada şelale var. Yavaş. İçeriye gelince birden rahatlıyorsun. <laughs> Serin, serin oluyor içerisi. Şeyler çok güzel ya. Şu direkler yok mu? Kocaman kocaman baksana karşıda. Yok, ben oteli aslında beğendim yani. Otelin bina çok güzel ama sadece şey kötü. İşletme kötü.
Ama çok pis.
Tamam işte işletme kötü olduğu için pis oluyor. <laughs> Elif ancak onu söyleyebiliyor. Bak burası da lobi. Aslında lobi genişmiş yani böyle bakınca bu tarafa kadar da lobi geliyor. Bayağı genişmiş. Aa, burada dükkanlar var. Fotoğraf, kuyumcu. Bir de market vardı ama market erken kapatmış herhalde. Derici market, ha market ilerideymiş. İleride de restoran var değil mi? Ha, burada Çin restoranı var herhalde. Ama bence çalışmıyor. Evet, kapalı kapalı baksana. Hiç zorlamana gerek yok.
Bir şey yok.
Evet.